Bu serüvene, e, depresyon, bu hep e, iyi olmalıyım, iyi olmalıyım. Böyle doğumdan sonra o kötü taraflarını böyle açığa çıkardı. Ondan sonra bir arayış içine girdim. Ee, oradan devamında e, size ulaştım. Hatta kitabınızla başladı. Sessizlik Devrimi kitabını okudum. Oradan birkaç videonuzla başladı. Ee, nasıl katılabilirim? Bir webinarınıza katılıp e, koçum Hande ile bir randevudan sonra katıldım size. Ve M K ile
Peki ilk baştan beri ne kadar zamandır meditasyon yapıyorsun?
M K ile başladım. Benim meditasyona başlamam e, bir buçuk ay falan oldu Sessizlik Devrimi'ne.
Hı hı.
Ama öncesinde e, kitaptan okuduğum kadarıyla devam ettim.
Hı hı. Sessizlik Devrimi kitabını okumuştun ve onunla birlikte başlamıştın.
Evet.
Ee, sonra hı hı.
M K altı ay yaptım yani.
Peki sonra meditasyon kulübüne dahil olman ve meditasyon eğitimini istemen nasıl oldu? Yani bir şeyler yetersiz mi geldi yoksa meditasyonda mı zorlandı?
Yetersiz geldi. Yani
Ne oldu? Hı hı.
içe dönmem yani gerekiyordu. Daha da böyle içe derinleşmem gerekiyordu.
Hı hı.
Bunu da en iyi meditasyonla yapabileceğimi anladım ve Sessizlik Devrimi'ne üye oldum.
Hı hı. Hı hı.
İyi ki de üye.
Peki öncesinde peki öncesinde Sessizlik Devrimi kitabını da okumuştum dedin. Onunla birlikte meditasyonların nasıldı?
Evet.
Sonra meditasyon kulübüne başladığında nasıldı?
Nasıldı? Tam böyle derinleşememiştim e, kitapla.
Hı.
Böyle ara ara e, kopmalar oluyor.
Evet. Yani işte hep söylüyorum, sonuçta meditasyon çok spiritüel ve çok derin bir yolculuk olduğu için gerçekten deneyimin içerisinde bir rehbere ihtiyacımız var.
Evet.
Yani meditasyonla ilgili belki de tekrar tekrar hep söylemek istediğim veya hep anlatmak istediğim, hep açıklamak istediğim bu konu.
Gerçekten.
Hani bir kitaptan okuyarak ya da bir, bir kere bir teknik öğrenerek falan ilerleyemiyoruz veya derinleşemiyoruz.
Önce
Çünkü meditasyon bir yolculuk, yani bir yola çıkıyoruz.
evet.
O yolun içerisinde bir takım şeylerle karşılaştıkça hocanızın verdiği cevaplarla anladığınız, algıladığınız bir yolculuk. Yani böyle meditasyonda bir kere öğretelim size hocalar olarak, bir kere de öğrenin, öyle bir durum yok.
Yok. Önce kitabınızı okuduğumda öyle dememiştim. Ya ben kitapla hallederim dedim. Bir süre <laughs> devam ettim, ettim. Yani olmadı. Gerçekten o rehbere ihtiyacım olduğunu anladım ve yani Hande'nin başını böyle şişirerek meditasyona kaydolmak istiyorum. Meditasyona kaydolmak. Önce kaydolmak istediğim zamanda olsaydım belki Göbekli Tepe'ye alamayacaktım. Yani her işte de yani bu hayrı da görüyorum artık.
Evet.
Yani şu son zamanda yeni e, net zihin formülünün içinde olmasıyla beraber harika oldu.
Hı hı.
Göbekli Tepe.
Peki Göbekli Tepe'de çok ilginç deneyimler yaşadık hepimiz. Senin böyle deneyimlediğin ilginç bir şey var mı? Hani beklemediğin, şaşırdığın.
Evet. E, Karahantepe en çok benim e, köklendiğim yer oldu. Yani köklendim.
Hı hı.
Gerçekten hani alev oldum orada.
Hı hı.
Yani böyle ve yandı.
Yandın yani.
Zaten yani rahatsızlıklarımdan dolayı vücudum yanıyordu.
Büyüdün.
Yani orada bir alev topuna döndüm resmen. Yani orada gerçekten köklendim, atalarım yani tarif edilemez. Yani orada
Evet, ileri seviyeye geçtin ve bugün aslında bunu konuşacağız. Yani aranızda işte uzun süredir meditasyon yapan, bu yayını izleyen öğrencilerim de var şu anda.
evet. Hı hı.
Yani nereye gidiyoruz diye soran, hani sessizlik devrimine çünkü başlıyorsunuz, bir kulübe üye oluyorsunuz. Hayat boyu benim desteğimle klasik Vedik meditasyon yolculuğunda ilerliyorsunuz.
Evet.
Ve ondan sonra da seviye seviye ilerliyoruz.
Hı hı.
Yani bilincin tüm seviyelerinde, zihnin tüm seviyelerinde, işte zihnin tüm seviyeleri birbirine bağlanıyor ve uyum içinde çalışmaya başlıyor. Sezgisel olarak hayatla bağlantıya geçiyoruz, geleceği görmeye başlıyoruz. Çok başka başka şeyler oluyor.
Evet.
Ve artık son seviyede, yani son seviyeye geçmeden işte zen seviyesine ileri meditasyonlar aslında tamamen köklenmeyle ilgili. Yani köklenip atalarımız, anneannemiz, babaannemiz, dedelerimiz, ondan öncekiler ilk insanoğluna kadar gidip onların tüm özelliklerini kabul edip yaşamdaki tüm döngüyü görüp o seviyede bile o seviyede köklenmek mümkün.
Evet.
Ee, ve orada Göbekli Tepe'de tabii hepiniz uzun süredir meditasyon yaptığınız için e, ve uzun süredir de bu yolda olduğunuz için tabii çok ileri seviye bir çalışma oldu ve ileri seviye meditasyonu merak edenler için ileri seviye meditasyonda, yani ilk meditasyon seviyelerinde biz önce benliğimizle, varlığımızla, kendimizle bağlantıya geçiyoruz. Sonraki meditasyon seviyelerinde atalarımızla, yaşamın tamamıyla, dünyanın özündeki o ateş, deneyimlediğin ateşi söyleyeyim sana.
O ateş işte.
Köklendikçe dünyanın özündeki magmaya kadar inebiliyoruz. Ve oradan aslında güç alarak hayata ondan sonra devam ediyoruz.
Evet.
Ve orada aslında çok şifalı bir şey oluyor. Yani sen yanıyorum hissettin ama hani o, o derece köklenmede ta ataların ve gelmiş geçmiş bütün insanoğlunun deneyimleriyle bağlantıya geçip, çünkü orada her tür deneyim var.
Köklen.
Acılar var, kayıplar var, işte yenilikler var, ölüm var, doğum var, her şey var. Ve bütün bunlarla bağlantıya geçtiğinizde aslında yaşam çiçeğiyle bağlantıya geçiyorsunuz. Mesela ben şeye çok gülüyorum.
Yani meditasyon ne olduğunu çok iyi bilen, dünyadaki sayılı klasik Vedik meditasyon hocalarından biri olarak birçok kişinin e, üst bilince geçmek için veya daha yüksek titreşime geçmek için veya bir uyanış için böyle tepeye gitmesine, uzaya doğru gidip işte üst çakralar, üst enerjiler, işte yıldızlarla bağlantı, gökyüzüyle bağlantı falan. E, bu çalışmalar e, çok şey, yani aslında niye gülüyorum meditasyon ne olduğunu bildiğim için. Aslında uyanış arkadaşlar aşağıdan oluyor. Köklenerek oluyor. Bütün değişim benlikten köklenerek oluyor ve bütün yaşam döngüsüyle, bütün astrolojik sistemle biz varlığımızla ve benliğimizle bağlantıya geçip köklendiğimizde bağlantıya geçebiliyoruz.
Evet.
Ve sen aslında orada onu yaşadın. Çünkü orada Karahantepe'de bir köklenme çalışması vardı. Kendinizle karşılaştığınız, benliğinizle karşılaştığınız.
Evet.
Peki nasıl buldun oradaki egzersizlerde de böyle derin derin farklı farklı seviyelere geçtin mi?
Geçtim. Ee, Göbekli Tepe'ye geldiğimizde o üst e, seviyeye geçemedim. Orada e, e, bana hani bir mesaj geldi.
Hı hı.
Birisi dedi ki burası diye bir mesaj geldi hocam.
Hı. Daha hazır değilsin gelmiştir. Yani çünkü meditasyonda size hep e, söylüyorum ya Münevver, yani burada yayındakilerin de bunu anlayabilmesi için sadece yani meditasyonu böyle anlam yüklemeyin o kelimeye.
Hı hı.
Aslında meditasyon derken ruhsal yolculuğu kastediyorum. Şimdi dünyada biz fake, yani yapay çok şeye alıştık. Yani insanlar işte suratıyla oynuyor, olduğundan daha genç gözüküyor. İşte bedeniyle oynuyor, olduğundan farklı gözüküyor. Sosyal medyada fotoğraflarıyla oynuyor, farklı gözüküyor. Yani yapaylığın çok ön planda olduğu ve her şeyin olduğundan farklı gösterebildiğimiz bir dünyada yaşıyoruz.
Evet.
Ve çok hızlı bir dünyada yaşıyoruz. Ve bu yüzden bazen bazı kişiler hakikat yolunda da bunun olabileceğini zannediyorlar. Fakat hakikat yolu, ruhsal yolculuk o kadar otantik ve o kadar hakiki ve o kadar gerçek ki e, her bilinç sadece kendi geldiği nokta kadar deneyim yaşayabiliyor ve bunu hızlandırma ihtimalimiz yok.
Hı hı. Yok.
Bunu fake bir şekilde, yapay bir şekilde değiştirme ihtimalimiz yok. Ve o yüzden işte hakikat yolunda herkes farklı bir bilinç seviyesinde ve hangi bilinç seviyesinde olduğumuzu aslında yaşamımız gösteriyor. Çünkü bilinç seviyen yükseldikçe yaşamındaki olasılıklar yükseliyor. Yaşamında, yaşamını algılama kapasiten açıldığı için meditasyonda ve ruhsal yolculukta, bilinç deneyiminde ilerledikçe yaşamı algılama kapasitemiz açıldığı için problemlere çok daha rahat çözüm gördüğüm, bulduğumuz için Her tür alanda, ilişkilerde, para, kariyer, sağlık, aklımıza ne gelirse çok daha hızlı bir şekilde ilerlemeye başlıyoruz.
Evet.
O yüzden bilincimizde ne seviyeye geldiğimiz her an hayatımıza yansıdığı için ve bilincimizde hiçbir şeyi e, kandıramayacağımız için evrensel düzen, düzlemi ve bilincimizde hiçbir şeyi farklı yapamayacağımız ve gösteremeyeceğimiz için aslında hep söylediğim üzere herkes hak ettiğini yaşıyor.
Evet.
Herkes hak ettiği deneyimler yaşıyor ve herkes bilinç seviyesinin yansımasını yaşıyor ve meditasyonda ve öz yolculukta da biz sadece geldiğimiz noktayı yaşıyoruz aslında. Yani bulunduğumuz noktadan bir deneyim açığa çıkıyor. Kendi içsel deneyimimizden.
Evet.
E, ve zaten söylüyorsun yani bir buçuk ay önce, iki ay önce daha meditasyon yolculuğuna sessizlik devriminde başladıysan tabii ki de biraz vakit vermek lazım yani. Hani bir klasik Vedik meditasyon hocasının benim gibi dünya çapındaki hocalar gibi on senede, on beş senede artık bilincin tüm seviyelerini açıp hocalığa niyet edebileceğini düşünürsen, hani meditasyon yolunda her gün kırk dakika, sabah yirmi dakika, akşam yirmi dakika meditasyonları yaparak bir noktaya gelmek bir süre alıyor.
Evet.
Demek ki senin için o köklenme önemliydi Göbekli Tepe'de ve varlığında derinleşme ve bu oldu. Ve oradan bir takım deneyimler yaşadın. O kalp açılım gününde ne yaşadın? Mesela biz bilmeyenler için Göbekli Tepe ve bilincin her seviyesinde ilerledik.
Evet.
Ve tabii bu aynı zamanda enerji merkezlerimiz, çakralarımıza denk geliyor.
Evet.
O kalp açılımı olan hani böyle gökyüzünde fırtınaların koptuğu, yağmurun falan dinmediği, e, o şey fırtınadan bir şeyin altına, çardak gibi bir şeyin altına sığındığımız o deneyimde neler yaşadın?
Hı hı. Oldu. Hı hı.
Benim sesim geliyor herhalde ama Münevver senin sesin gelmiyor. Ben bir internette değişiklik yaptım.
Bu e, kalp bölgesinde de henüz bir açılım hissetmedim.
Hı.
Yani ilk, ilk gün e, hissettim hani e, e, Mutlu Bey'le yaptığımızda orada bir açılım oldu.
Hı hı. Hı hı.
Ama yani o tam böyle kalp bölgemde de açılım olmadı.
Okey. Demek işte hazır olduğun kadar, olması gerektiği kadar olmuş. Münevver, senin birazcık sesinde galiba internetinde bir problem var. E, paylaşımların için teşekkür ediyorum. E, çarpıya basarak e, yayından ayrılabilirsin.
Sesim geliyor mu hocam?
E, evet evet şu an geliyor. Çok teşekkür ederiz paylaşımların için. Ben şimdi biraz daha meditasyon yolculuğunu anlatacağım. E, yayına hem yeni katılanlar için hem de gelen soruları cevaplamak adına. Sen çarpıya basıp e, çıkabilirsin sadece. Sağda hani bir tane çarpı var ya. Direkt oradan şey yapabilirsin, ayrılabilirsin. Çünkü ben seni nasıl çıkaracağımı bilmiyorum açıkçası. Sen kendin çarpıya basıp ayrılabilirsin. Ee, evet, e, yani aslında Münevver için çok çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir örnek oldu ve bugünkü yani ileri seviye işte seviyelere ulaşmak için aslında sizlere anlatmak istediğim ne kadar otantik bir yola çıkmamız gerektiğiydi. Ee, bizler ancak çok otantik bir şekilde kendimizle, hakikatimizle bağlantıda kalabiliyorsak, meditasyona devam ediyorsak, kendimizle bağlantıya geçebiliyorsak, gerek yok Münevver, sen şey yapabilirsin, e, çarpıya basıp ayrılabilirsin. Çok teşekkür ederiz. E, bizler ancak e, geldiğimiz, her şeyi hızlandırabildiğimiz, işte tek telefonla evimize yemek getirebildiğimiz, internetten her işi halledebildiğimiz, banka işimizi bile internetten beş dakikada halledebildiğimiz ve her şeyi yapay bir şekilde, yani işte Instagram'da veya Facebook'ta bir fotoğrafınızla oynayıp kendinizi olduğunuzdan farklı gösterebilirsiniz. Kendinizi, işte hayatınızı farklı gösterebilirsiniz. Ama hakikat yolu bunu yapamayacağınız tek yol. E, hakikatle ilerliyorsunuz çünkü. Hızlandıramazsınız. Yani bir şekilde meditasyonunuzda olduğunuz yeri ve bilinç seviyenizde olduğunuz yeri değiştiremezsiniz. Ve zaten en güzeli de bu. Hayat o yüzden hepimize bilinç seviyemiz neyse onun yansıması bir takım deneyimler yaşat, yaşatıyor. Ve o yüzden o deneyimleri de değiştiremiyoruz. Yani bilincinizi değiştirebilir ve böylelikle deneyimleri değiştirebilirsiniz. Ama bilinciniz adanmışlığınızla doğru orantıda bilincinize, zihninize, kendi özünüzle ilişkinize ne kadar yatırım yaptığınızla doğru orantıda değiştiği zaman değişiyor. Yani onun kendi doğal bir süreci var ve e, o doğal süreçte sizin adanmışlığınızla birlikte bir seviyeye geliyor ve bunu hızlandıramıyoruz, bunu değiştiremiyoruz, bunu e, yapay bir hale dönüştüremiyoruz ve bu bence harika. Yani bir tek hakikat yolunda e, hiçbir insanın hakikati e, değiştirilemiyor ve her insan hakikatini yaşamının içerisinde deneyimleriyle deneyimliyor e, ve deneyimlerimiz bizi bize gösteriyor. Karşılaştığımız kişiler, yaşadıklarımız, karşımıza çıkanlar, hayatımızda olan biten her an bize bilinç seviyemizi gösteriyor. Bu da harika bence. Çünkü yaşam kocaman bir ayna. Bizim kendimizi gördüğümüz ve aslında ileri seviye meditasyon da bununla ilgili. Yani bizler kendimizle bağlantıya geçtikçe, zihnimizin beş fonksiyonunu e, hizaladıkça ve neyin ne olduğunu görmeye başlayınca, çünkü meditasyonla doğal olarak bilinciniz açılıyor, farkındalığınız artıyor. E, düşüncelerinizle ve zihninizle daha güçlü bir ilişkiye, daha derin bir ilişkiye geçiyorsunuz ve tabii ki doğal olarak yaşamınızın sizin bilincinizin yansıması, düşüncelerinizin yansıması olduğunu görmeye başlıyorsunuz. Ve ileri seviye meditasyon aslında bu. Yani ileri seviye meditasyon artık bir kişinin e, yaşamın tamamının kendi yansıması olduğunu gördüğü, yaşamında olan her şey benim için oluyor, bunu gördüğü, hiçbir şey tesadüfen olmuyor. Bilinç örüntüm, yaşamım, yaşam örüntümün e, tamamı, yani bilinç örüntümün tamamı yaşamıma yansıyor. Yaşamımda tesadüfen olan, bilincimden ayrı olan hiçbir şey yok. Bunu gördüğümüz seviye işte zaten ileri meditasyona veya meditasyonun ileri aşamalarına öz farkındalığın geliştiği yer. İzleyen, izleyici olarak hayatımıza baktığımız, daha bilincin dengelenmesiyle, zihnin dengelenmesiyle daha objektif bir şekilde hayata bakabildiğimiz yer. Tabii o noktaya gelene kadar birçok aşamadan geçiyoruz. İşte bugün Münevver çok güzel bir örnek şu anda. Daha birkaç ay olduğu için meditasyon deneyimine başlaması daha köklenme sürecinde. Meditasyonun birinci aşamasında ki o da varlığıyla, varlığıyla bağlantıya geçtiği aşama. Meditasyonun ikinci aşaması izleyen olduğumuz, yani varlık ortaya çıktıktan sonra, varlığımızda derinleştikten sonra artık bir ben var benden öteyi fark ettiğimiz ve kendimizi izlemeye, tüm yaşamı izlemeye geçtiğimiz seviye. Sonra bir üçüncü seviye, yaşamla sezgisel bağlantıya geçtiğimiz, işte üçüncü gözün aktive olmaya başladığı, her gün sabah yirmi dakika, akşam yirmi dakika meditasyonlarla beynin prefrontal lobunun aktive olduğu ve yaşamla sezgisel gelecekle bağlantıya geçtiğimiz, yaşamla sezgisel bir bağlantı kurduğumuz, geleceği gördüğümüz, öngörü sahibi olduğumuz seviye.
Ve sonra o seviyeden sonra tabii bunlar aylar sonra oluyor veya yıllar sonra oluyor. Yani Sessizlik Devrimi Meditasyon Kulübü'nde işte düzenli benden destek alıyorsunuz, düzenli olarak buluşuyoruz, sorularınız yanıtlanıyor, düzenli bir öğrenme sürecindesiniz ve aylarca devam ettikçe, hatta yıllar içerisinde oluyor. Dördüncü seviyede de artık düşüncelerimizi yönetebilmeye başladığımız, düşüncelerimiz üzerine full kontrolümüz olduğu bir seviye. Ve o seviyeye geçtikten sonra da beşinci seviye artık düşüncelerimizi de kontrol edip zihnin beş seviyesi birden zaten hizada olup düşüncelerinin tamamına aksesinin olduğu, erişiminin olduğu, bilincinin tamamen bu dünyaya yansıdığını gördüğün ve dünya ile ilişkini, düşüncelerini yönetip dünya ile ilişkini yönettiğin ve dünya ile ilişkinde, yani özel ilişkinde, çocuklarınla ilişkinde, hayatla ilişkinde, parayla ilişkinde, kariyerinle ilişkinde tamamen kişisel yönetim yeteneğini kazandığın ve tüm ilişkilerini, yani dolayısıyla tüm hayatını yönettiğin bir seviye. Bu seviyeyi başardığımızda zaten biz yaşamımızın her alanında hedeflerine ulaşabilen, yaşamının her alanını yönetebilen, ilişkilerini yönetebilen, özel ilişkisini yönetebilen, kendini yönetebilen, kendiyle olan ilişkisini, parayla olan, kariyeriyle olan ve her alanda ilerleyen bir yaşam ustası olmaya başlıyoruz, bir master olmaya başlıyoruz ve o seviyede artık yaşamla işimiz bittiği için ve yaşamımızı yoluna koyduğumuz için yaşamın her seviyesini en üst seviye olan zen seviyesine ulaşmış oluyoruz. Ve bu o kadar kolay bir seviye değil ve e, hani genel olarak bilincin seviyeleriyle ilgili ve hakikat yolculuğuyla ilgili çok fazla hakikat dışı, yani hakikatle öyle bir deneyimi olmayan ama köklenemeyen ve o sebeple de çok uçuk kaçık bilgilerle saçmalayan da çok kişi var. E, ve genelde de zaten işte her zaman söylüyorum, yani bir kişinin bilinç seviyesinin nerede olduğunu görmek için yaşamına bakmak lazım, bedeninde ne kadar sağlıklı olduğuna, ne kadar mantıklı olduğuna, dünyadaki ilişkilerinin ne kadar iyi olduğuna, parayla ilişkisinin, kariyerinde nasıl ilerlediğine falan bütün bunlara bakmak lazım. Yani genel olarak e, hani bana birçok böyle işte şu kişinin anlattığı şey, bu kişinin anlattığı şey falan, o bilgi, bu bilgi diye çok e, soru geliyor. E, genel olarak bir kişi bilincinde yaşadığı aydınlanmayı yaşamına yansıttığı için bir kere bilincinde aydınlanmış bir kişinin bu hayatta bir eksikliği olamaz. Bu ne demek? Mutlak bir eşi olur.
Başka ne demek? Mutlak bir kariyer yolu olur. Başka mutlak bir birikimi parası olur. Başka mutlak güzeldir, ışıldar, pırıl pırıl pırıldır ve yüksek enerjidedir. Mutlak sosyal çevrede çok iyi bir yer edinmiştir. Mutlak mantıklı ve ayakları yere basan bir kişidir. Yani bilincimizdeki ustalaşma, yaşamımızdaki ustalaşmayla aynı kişidedir. Ve hepsinden de önemlisi, ben kendi bilinç örüntümü yaşadığım için, yaşamda kendi bilinç örüntüm kadar bildiğim için, ben kendi yaşamımda ne kadar saçmalıyorsam bilincimde de o kadar saçmalayabiliyorum. Ve o yüzden bana sorduğunuzda şu anda özellikle de dünyada çoğunluğun takip ettiği popüler olmuş hocalar ve çok satan kitaplar ve çok popüler olmuş öğretilere bakıldığında kitlelere, yani ustalıktan çok uzak, hiçbir zaman ustalaşamayacak ve hedeflerine de ulaşamayacak ve sefil hayatlar yaşayacak kişilere hitap ediyor. Kendileri de sefil hayatlar yaşadıkları için kendi sefilliklerini anlatıyorlar. Kendileri de hayatta saçmaladıkları için kendi saçmalıklarını anlatıyorlar. Kendileri de hayatta hep eleştirdikleri için, ilişkilerini yürütemedikleri için, evliliklerini yürütemedikleri için, parayla olan ilişkisi, kariyeriyle olan ilişkisi, toplumdaki saygınlığı, değeri hepsi istedikleri gibi olmadığı için yargılar içerisinde sürekli hayatta bir takım şeyleri yargıladıkları, bir takım şeyleri kötüledikleri, bir takım şeyleri yanlış olarak altını çizdikleri bir e, bir takım bilgiler veriyorlar. Genel olarak size tek söyleyebileceğim, yaşamda kötü diye bir şey yok. Kötü diye bir insan da yok. Ee, ve üst bilinç birçok kişinin, dünyanın yüzde doksan beşin zannettiği şey kesinlikle değil. Eminim mucize kursuna katılanlar bu hafta ne demek istediğimi çok iyi anladılar. Ee, üst bilincin dengede olan bir bilinç olduğu, üst bilincin iyi ve kötüyü e, ayırt edemeyen, iyinin de kötünün de, iyinin içindeki kötülüğü, kötülüğün içindeki iyiliği gören e, bir seviye olduğunu, e, yani genel olarak yüzde doksan beşin, dünyanın yüzde doksan beşinin söz ettiği, e, çoğunluğun anlattığı yüksek bilinçle ustaların anlattığı, iki elin parmağını geçmeyecek kadar az her dönem ustaların anlattığı hakikat birbirinin tam tersidir. E, dolayısıyla genel olarak popüler kitaplarda okuduklarınızın tam tersini beni anlatırken bulacaksınız. Popüler işte bilgilerde ne söyleniyorsa tam tersini her zaman e, anlattığımı göreceksiniz. Çünkü zaten yaşamı kavramış bir kişi yüzde üç dörtlük bir ustalık seviyesinde, dünya çapındaki yüzde üç dörtlük bir grubun içine girmiş kişi e, birçok kişinin algılayamadığını algıladığı için hayatında çok farklı bir şekilde ilerliyor.
Herkes zen seviyesini deneyimlemeyecek. Dolayısıyla herkes aslında zen seviyesini deneyimleyecek diyemeyiz. Bu bir aldanmaca. Dünyada tarih boyu zen seviyesini deneyimleyebilen ve üst bilince geçebilen, tamamen yaşamını istediği gibi yönetebilen ve yönlendirebilen ve yaşamı istediği seviyeden yaşayıp yani kendini gerçekleşen hakiki bir yaşam üstadı ve bilincinin üstadı olan kişi sayısı yaşamda her dönem yüzde üç dört, insanlığın yüzde üç dördünü kapsıyor. Dolayısıyla herkes zen seviyesine geçemeyecek. Öyle bir sistem yok zaten. Yani herkes uyanmayacak, herkes zen seviyesine geçmeyecek. Matematiksel olarak bu mümkün değil. Yani fiziksel olarak ve matematiksel olarak bu mümkün değil. İşte aynen savaşların hiçbir zaman bitmeyeceği ve savaşların gerekli olduğu gibi yani yeryüzündeki her şey gerekli ve olan hiçbir şey değişmeyecek hiçbir zaman. Zaten insanlık tarihinde değişmedi. Çünkü olan zaten mükemmel. Hiçbir şeyin değişmesi gerekmiyor. Bir şeyleri değişmesi gerektiğini düşünen kişiler kendi kendine yaratamadıkları değişim gereği öyle düşünüyorlar. Yani yeryüzündeki düzeni eleştiren, yeryüzündeki sistemi eleştiren, yeryüzündeki sistemin mükemmelliğini göremeyen dünyanın çoğunluğu böyle bir seviyede. Evet, hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında önümüzdeki hafta çarşamba günü görüşmek üzere diyorum. Bugün ileri seviye meditasyon ve ileri seviye bilincin ne olduğunu konuştuk. Önümüzdeki hafta başka bir konu, başka bir konukla birlikte olacağız.